Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle erik sirkesi yapımı tarifi paylaşıyorum. Ben bunun için iki kilogram erik kullanacağım. Eriklerimin yaralı bereli olan yerlerini temizledim. Çekirdeklerini çıkardım. Şimdi kurum aşamasına geçiyorum. Kavanozumun içerisine bir yemek kaşığı nohut, bir yemek kaşığı toz şekerimi aldım. Şimdi de şöyle daha önceki sirkemden ayırmış olduğum sirke anasından bir parça içerisine onu da ilave edip eriklerimi içerisine dolduruyorum. Erikleri kavanozun üçte ikisine kadar dolduruyorum arkadaşlar. Ve sonrasında üzerine su ilavesi yapıyorum. Suyu da tam ağzına kadar doldurmuyorum. Şöyle biraz boşluk bırakıyorum. Ve tahta bir kaşıkla iyice bir karıştırıyorum. Sonrasında da kavanozun ağzına temiz bir tülbent kapatıyorum. Paket lastiğiyle de tülbenti sıkıştırıyorum. Kavanozun ağzına kapak kapatmıyoruz. Mutlaka bir tülbentle kapatıyoruz. Sirkenin hava alması gerekiyor. Bakın on beş gün sonra meyveler dibe çökmüştü ve üzerinde sirke anası oluşmaya başlamıştı. Bu da bir ay sonraki hali. Ben bunu tezgahın üzerine getirirken sirke anası alt tarafa doğru çökmüştü. Sonraki artık bu kırk gün oldu arkadaşlar. İçerisinde birçok sirke anası oluştu. Şimdi artık süzme işlemini yapacağım. Önce üzerindeki sirke anasını alıyorum. Bunu yine tekrar diğer sirkelerimi yaparken yapım aşamalarında kullanacağım. Sirke anası yerine sirke de kullanabilirsiniz. Ben burada sirke anası vardı. Sirke anası kullandım. Eğer elinizde sirke anası yoksa sirke de kullanabilirsiniz. Ev yapımı sirke. Eğer ev yapımı sirke yoksa market sirkesi de kullanabilirsiniz. Daha sonra kendi organik sirkelerinizi sirke yapımında kullanırsınız. Şimdi artık sirkemin süzme aşamasına geçiyorum. Temiz bir tülbentimi süzgecimin üzerine aldım. Sirkemi içerisine döküyorum. Bu şekilde süzülmesini bekliyorum. Ara ara da kaşığımla bu şekilde karıştırıyorum. Alta geçmesini sağlıyorum. Şöyle bir kısmını süzdüm. Şimdi geri kalan kısmını da süzmeye devam edeceğim.
Bakın içerisinden yine sirke anası çıktı. Bunu da yine sirke analarının yanına alıyorum. Yine dediğim gibi karıştıra karıştıra süzüyorum. Süzdükten sonra iyice tülbentimi sıkıyorum. İçerisinde kalan ne kadar sirke varsa hepsini bu şekilde sıkarak süzüyorum. Bunun içerisinde çok az bir posası kalmıştı arkadaşlar. Şimdi bütün sirkelerimin tamamını süzdüm. Bir cam kavanozun içerisine dolduruyorum. İnanın lezzeti o kadar güzel olmuştu ki oldukça keskindi. Ben sirke yapımlarında tuz kullanmıyorum arkadaşlar. Biz bu şekilde yapıyoruz. Zaten tuzu yemek yaparken tuzu kullanıyoruz. Salatalarda da kullanıyoruz, yemeklerimizde de kullanıyoruz. Yani hiç şarap özelliği kalmamış oluyor aslında. Ama tabii ki tercih sizin, içerisine tuz ilave etmek isteyen de ilave edebilir. Sirke anasını da bir kavanozun içerisine alıyorum. Kavanozun içerisine aldıktan sonra üzerini geçecek kadar içerisine sirke ilavesi yapıyorum. Sonrasında da kavanozun kapağını kapatıp buzdolabına kaldırıyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızda sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.